Ya girme işte bir daha ya. Ya hayır, bir de emanet arabanı.
Bir de lastikler bitik. Öyle bir sorun var.
Yavaş. Yavaş yavaş Allah aşkına bir dur. Hayır.
Hadi iyisin hadi. Satış da yaptı sayemizde.
Ha, tabii.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ama Otomobil Dünya'nın reklamını yapmadığı için indirim yapmadık. <laughs>
Bu işler böyle. Yapacak bir şey yok. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere...
Çok güzel iki tane kupe araba getirdik. Kupe mi diyelim?
Evet, aynen.
Ne diyeceğiz?
Abi çok güzel bir noktaya parmak bastın. Çünkü tam olarak hangi segmente koyacağımızı bilemediğimiz otomobiller.
Hatırlıyor musun abi? İlk X6 çıktığında millet böyle ya işte X5'in kısaltışı, arkası kısa kesmiş ama bir türlü alışamadılar.
Aynen aynen. Kupe işte SUV mu olur muhabbeti vardı.
Aynen öyle. Şimdi bütün arabalar öyle çıkıyor.
Acayip sattı. Acayip sattı. O yüzden enteresan böyle karoser formlarını abi ilerleyen yıllar içerisinde değişik değişik markalardan gördük. Aslında bu iki otomobilde böyle liftback formunda, biraz kupe formunda, biraz SUV formunda. Yani her şeyden böyle bir serpiştirmişler, anlıyor musun?
Ama bunu önden bakınca büyük bir araba duruyor. Arkadan bakıyorsun ufak bir şey çıkıyor ortaya.
Bir de buna ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar?
Yavru Urus, Lamborghini.
Biraz onu fark ettim <laughs> arkadan bakınca.
Arkası özellikle abi hakikaten duruyor.
Neye benziyor bu dedim.
Urus gibi duruyor yani.
Ama şey değil yani. Nasıl BMW'de önde X5 ile X6 biraz birbirine benzetiyor ama bu hiçbir şeye benzemiyor önde.
Evet, evet.
Onu fark ettim.
Önden de bir böyle agresif bir havası var. Profilden kupe formu ama yüksek. İşte aynı durum Cupra Formentor için de geçerli arkadaşlar.
Cupra Formentor çok güzel bir araba aslında.
Evet, bence de güzel bir tasarım.
Q3 Sportback'in şasisi var üstünde.
Evet.
Aynı şasiyi kullanıyorlar pardon. Aynı şasiyi kullanıyorlar. Ama nedense bu daha çok hoşuma gidiyor. Mesela Q3 Sportback de var bizde biliyorsun. Ama bunun gibi güzel durmuyor.
Evet, evet. Bence de bu daha iyi duruyor.
Bunun da mesela arka stopları falan çok güzel.
Aynen.
Ya Cupra'nın yaptığı en güzel arabalardan biri diyeceğim ama tek araba bu.
Bu var işte, bir de Leon var ama Leon bunu kadar şey yapmadı.
Yo, bu çok güzel ya.
Cupra markasının Leon'u var yani daha doğrusu.
Aynen öyle.
Ya bu da aslında günün sonunda biraz şey havasına da sahip, yükseltilmiş Leon havasına da sahip baktığı zaman bu arabada. Ama 408 acayip özgün. Acayip iyi duruyor bence.
Neden 408, 4008 değil?
Her detayı. Çünkü muhtemelen bir de buna bir 4008 muadili gelecek. Daha yüksek, daha büyük, iri kıyım bir şey gelecek diye tahmin ediyorum. Bunun çok sorun oldu.
Çünkü ilk ben gördüğümde dedim ki ya bence ya bir sıfır eksik <laughs> ya da düşmüşler ya yanına yanlıştırmışlar falan diye.
Evet. Evet. Aynen. O kupe formu, o havası falan hakikaten çok iyi. Bagaj olarak birbirlerine yakınlar abi ama bu daha çok.
Bence bu daha çok.
Dur söyleyeyim bir.
Emin misin?
536 litre bagaj var, 450 litre bagaj var. Neredeyse 100 litre daha fazla. Yani daha büyük oğlum işte.
Niye? İçeriye doğru mu yoksa?
Araba daha büyük. Bir de bunun bagaj kapağı cam ile beraber açılıyor. O yüzden hani bagaja da kolay erişim sağlayabiliyorsun.
Bunun da öyle.
O açıdan şey yani. Bu hatchback formunda ama. Cupra Formentor günün sonunda. Peki hangisi daha büyüktür?
Tabii ki de bu.
Gene kaçarın yok.
Peugeot Cupra'dan daha uzun, daha geniş. Ama bu daha yüksek.
Emin misin?
Oğlum teknik veriler öyle söylüyor. Fabrikanın verdiği.
Bu daha geniş duruyor çünkü ya.
Ya işte ama şöyle
Uzunluk olarak tamam. Evet, uzun duruyor bu araba bundan ama genişlik olarak, bagaj olarak da aynısını düşünüyorum.
evet, evet. Ya genişlik olarak çok yakınlar gibi geliyor insana ama bu daha geniş abi. Bu daha geniş günün sonunda. Yüksekliğin bunun daha fazla olmasına da ben şaşırdım.
Bu da yeni şanzıman mı?
Yeni şanzıman 8 ileri oranlı.
Citroen C5.
Burada 7 ileri oranlı.
Hissettirmeyen şanzıman.
Hissettirmeyen şanzıman. Gel çıkalım bir yola da bir bak. Sen buna bak.
Deneyelim o zaman. Sen buna geç, ben buna geçiyorum.
Hadi görüşürüz. Koltuğu ayarlayayım diyeceğim, manuelmiş.
Manuel mi?
Manuel abi.
Tiguan gibi.
408'de Tiguan, aynen Tiguan'da çektik ya sen onun gibi.
Evet, onun gibi o da manuel.
Bugüne iki çekim sığdırdık bu arada arkadaşlar. Şimdi Cupra Formentor'la yola çıktık. Kaputu görüyorsun bayağı ha. Bu segment arabalarda görmezsin kolay kolay.
Abi şey gibi ya, Infiniti QX56 hiç bindin mi abi? Onun gibi düşün.
Gibi, evet.
Kaput kocaman da abi.
Ya da G serisi gibi.
Ya G serisinde bütün hatları görüyorsun abi.
G serisi şey kamyon ya bildiğin. Şey G çektik çok tabii canım.
G serisi çektin mi?
Çok çektik. Oğlum senle de çektik ya zaten.
G çektim. Ha doğru ya, G63 çekmiştik.
Aynen, aynen.
Makyajı çektin mi?
Yok çekmedik. Çeksek mi? Var mı?
Çekelim onu bir gün ya. Var ya içerideki makyajlı abi.
Tamam çekelim. Doğru doğru. 63 değil ki oğlum o.
63'ün bir tane 63 var. Brabus kitli falan. Araba devasa.
Ne diyorsun ya?
Bizim arkadaşlar Huracan aldık ya onu abi.
Ha, oğlum bu araba sert abi.
Geri gel. Bu araba sert abi. Yok.
Bayağı sert yani.
Abi araba sert. Onu kabul ediyorum.
Ve sesli. Acayip ses oluyor içeri.
Yani o da var. Ama şöyle de düşün abi. Araba yol tutuşu harika.
Evet. Gayet.
Ben bununla hani viraja da girdim. Araba gerçekten böyle su gibi değil zaten de.
Ama görüntü SUV gibi.
Ama görüntü su gibi ama araba gerçekten harika yol tutuyor.
İnsanlar o kadar farklı beklentileri var ki otomobil denen şeyden markalar da ne yapacağını şaşırdı. Yani hem sert oluyor, hem yüksek oluyor, hem böyle biraz sportif oluyor.
Karıştı abi, evet ya.
Hepsini birden işte yapmaya çalışınca da bir yerlerden bir şeyler kaçıyor.
Ortalık karışıyor. <laughs> Şimdi abi baksana 408'e.
Abi 408'de şöyle bir ses duymuyorsun. Net duymuyorsun.
Yok abi.
Yani yüksek hızda da duymuyorsun.
O da benzinli, bu da benzinli sonuçta.
Evet yani sesten kastım yol sesi. Lastikler şu an konuşuyor bizimle.
Ya evet, o çok fazla.
Gittiğimiz hız da 50-60 yani. Hani biraz şaşırttı bu durum beni açıkçası.
Ya ses çok alıyor bu. Ya tipi güzel.
Evet. Böyle gidelim ya, dur.
Abi dur. Genel müdürlüğü. Bizi de dayı.
Yok ki ya bir şey olmaz.
Ama ben bu yola hiç girmedim, ona göre geç. Ulan bilmediğin yolda da basıyorsun ya, sen çok enteresan adamsın ya.
Aa, çukura bak. Aa! <laughs>
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. İnce yanaklı lastikler var. İnsan sırf ondan tırsıyor.
Zaten ondan tırsıyorum. Çukurdan tırsmıyorum ki.
Abi şey alet. Yani canlı böyle bayağı canlı canlı kanlı yani.
Canlı ama
Hani ben hadi gidelim gazlayalım. Zaten bunun daha güçlü bir versiyonu da var.
evet 2.0 Cupra o da var.
Hani onunla aldığı gir piste gir falan filan da olabilir.
Onunla çıkalım mı bir gün?
Onunla da çıkalım ama şimdi işin matematiğine biraz ters.
Hayır.
Yüksek gövdede bu kadar güç hani diyorsun, onu bir sorguluyorsun. Şimdi güçlü otomobilleri, performans otomobilleri her daim ben seviyorum mesela. Fakat yerden yükselmesi abi saçma bir şey bence.
Ama bu sert abi işte ya.
Yani
İşte sert olması da iyi bir şey değil aslında baktığında abi. Araba çok güzel, harika. Ama araba sert.
evet. Ya oradaki matematik bende şu abi ve bence mantıklı olan da şu.
Mesela abi Citroen'e baksana, harikaydı ya. O ne diyor öyle.
Evet. C5 Aircross diyor arkadaşlar.
Acayip acayip yumuşaktı ya.
Evet. Abi otomobil yükseldikçe tamam mı? Yumuşaması lazım. Alçaldıkça da sertleşmesi lazım. Yani bunun tam tersi oldu mu tam olmuyor gibi hocam. Anladın mı? Bir yerlerden bir şeyler kaçıyor.
Dağılıyor, dağılıyor. Dönelim abi.
Tamam abi şeyi açsana havalandırmayı.
En tam şey de bu işte.
Hadi ya.
Şöyle dön abi. Ben de o esnada bunları halledeyim.
Dokunmatik mi her şey?
Evet ya çok.
Golf'teki gibi.
Şöyle abi.
Gölge görmüş kamerası da biraz daha iyi olabilir bence, değil mi?
Leş. Şu anda kirli. Evet abi.
Hem kirli hem çözünürlüklü.
Abi şimdi şöyle düşün. Senin o arabanın fiyatının yanında bunlar hiçbir şey değil. Ama araba 360 kamera yok arabada.
Evet. Ya donanım olarak işte Almanlar hep biraz daha şey oluyorlar. Daha düşük donanım veriyorlar. Mesela şimdi 100 bin lira falan daha ucuz. 408'e bakacağız biraz arkadaşlar. Çok daha dolu. Ya donanım olarak çok daha zengin o araba.
Donanım çok fazla abi. 360 kamera bile var.
Baktığın zaman.
Çok şey yani.
Aynen. Açabildin mi bu arada şeyi?
Bir şeylere bastım. Auto'ya bastım, açıldı abi ya.
Heh.
Ya ben ilk buna bindiğimde
Golf 8'de de o insanı çok çıldırtıyor yani.
abi ilk buna bindiğimde klimayı bulamıyorum. Sinir oldum.
Ha,
Koltuk ısıtma da açık.
evet.
Bir türlü onu da kapatamıyorum. En sonunda biraz kurcaladım.
Ve mevzuatı yakaladım diyorsun.
Öyle buldum.
Değişik abi, güzel şuradaki eşya gözleri falan da fena değil.
Abi şu fark ettin mi? Bu arabada da var. Diğer araba artık vitesi ortadan kaldırmaya mı çalışıyorlar?
Evet. Evet.
Vitesi kaldırmışlar.
Yani çok daha şey derli toplu duruyor bir de. Güzel, göze de güzel geliyor.
Ha, bunun en güzel avantajı abi. Bu arabada tek beğendiğim, ya gerçekten harika olmuş dediğim, yol tutuşu çok iyi arabanın.
Evet abi. İyi tutuyor. Hakikaten.
Araba böyle sanki geniş araba gibi.
Araba net bir de, anladın mı? İyi iyi.
Vay senin ben.
Fena değil. Ne oldu ya?
Hayır abi. Eskiden kendim yapıyordum ya.
Ha.
Şu an
Öyle oluyor biliyor musun? Kendin yapınca sıkıntı yok. Birinin yanında bir de böyle bir şey yaptığını görünce abi yok ki abi bir yarım turumuz be abi şey vardır.
abi ben ineyim abi, kendin yap ama ya. <laughs> Ben şeydi.
Oğlum senin için bak trafiğe kapalı alan bulduk. Daha ne yapalım?
Ya dur abicim kam. Yavaş yavaş abi dur.
Lütfen tekrar edin.
Lan sus lan.
Yavaş diyor. Yavaşlayayım mı hızlanayım mı abi sen söyle.
Ben yavaşla da ben niye böyleyim ya? Ben sen şeyde neydi onun adı?
Kişi aranıyor. Lütfen ön üzerinden.
Daha senle piste çıkacağız oğlum, sen dur.
Abi kamyon geliyor ha.
Lütfen mobil telefonunuzu sürüş esnasında kullanmamanız gerek.
Fren testi yapıyoruz abi işte. Ne güzel.
Hayır önceden böyle değildim ya. Çok rahattım. O V-Class'tan sonra <laughs> evet dedim yani yeter artık.
Evet, o videoyu arkadaşlar izleyin, çok komik bir video.
V-Class'ta abi gerçekten şey oldum yani. Ya yok ya bu tutmaz bu kadar yol. Abi V-Class beni çok şaşırttı ya.
Değil mi? O da değişik.
Ve herkese V-Class'ı anlatmaya çalışıyorum. Hiçbir şekilde anlatamıyorum.
Bu arada arka hacim tam aslında düşündüğüm gibi, çünkü bu daha yüksek ya 408'den. Bundaki baş mesafesi daha iyi. 408'de de abi diz mesafesi daha iyi arka hacimlerde. Yani işte bu daha yüksek olduğu için, bu daha işte tavan daha yukarıda olduğu için bir tık daha ferah bunun arkası aslında.
Nasıl yani? Ama tabii araba uzun olduğu için.
Ama baş mesafesi daha iyi.
Döndüm.
Fakat şey de 408 tarafında abi, görüyorum görüyorum.
Köpek var dikkat.
408 tarafında abi diz mesafesi daha iyi.
Tüh.
Şu Vivo bastığın zaman gördüğün göstergeler güzel.
Evet. Ama o senin arabada sabit abi artık.
Evet, 408'de mi?
Onu fark ettim onlar. Evet.
408'de de değişiyor. Değişiyor mu?
Değişiyor ama mesela Citroen'de de sabit kalıyor böyle çalıştırılmaz.
Şu çok güzel.
Çalıştır çalıştırmaz hemen çıkıyor ortaya abi.
Evet. Bundaki ama gösterge şeyi teması falan daha güzel. Şuradaki dijital paneller, bu grafiklerin hani şeyi sunumu çok daha iyi.
Çok spor.
1.5 TSI makine bak buraya yakışmış.
Çok sport abi ya.
Mesela Tiguan'da bu makine can çekişiyordu ama burayı iş yapıyor burada.
Buna çok güzel oturdu ya bu.
Değil mi?
Abi bir tane offroad arabası alsana şuralara gireceksin ha. Ya girme işte bir daha ya. Ya hayır bir de emanet araba nasıl satayım.
8.9 saniye 0 yüzü var. Bak şanzıman geçiş falan filan güzel, güzel hocam.
Çukurları da bilmiyorsun.
Bir de lastikler bitik. Öyle bir sorun var.
Yavaş. Yavaş yavaş Allah aşkına bir dur. Hayır. Karşıdan biri gelecek anasını satayım.
Neyse abi 408'e geçelim artık.
Bunları koyma.
<laughs> Öyle bir şey yok değil mi arkadaşlar?
Harbi. Hiç.
Öyle bunu koyma, onu koyma, öyle bir dünya yok.
Ya ya.
Hadi abi bir 408'i görelim abi hadi.
Hayır hayır.
Lütfen ön
Ya bir sus sen de ne yapmak istiyorsun deyip durup şu adamı gaza getirme. Detayları güzel yapmışlar.
Evet, aslında Volkswagen grubunun birçok otomobilinde şu ekran kullanışlıdır bu arada. Ama bunda bu ekran çok kullanışlı bulmadım abi.
Evet.
Yani fazla büyüklüğü falanı filan iyi.
Abi her şey
Her şey buna entegre edince olmuyor abi.
buna ekledikleri için şu an çok sıkıntı yaşanıyor bu.
Olmuyor abi. Sunroof olması güzel, bir de tavanı komple kaplıyor.
Evet.
Böyle detaylar güzel. Donanım olarak da dolu bayağı bir. Ama mesela 408'de karşılaştırmadaki rakibi 408'e kıyaslarsan o buna göre neredeyse 100 bin lira daha ucuz, bir de daha dolu. Hani onun da öyle bir artısı var. Onu da söylemiş olalım.
Onun duruşu da farklı abi.
Onun duruşu da abi bir acayip yani.
Lütfen tekrar.
Hadi zıplayalım. Tamam hocam, tamam, tekrar tamam. Sen bizi çok sevmedin. Biz Peugeot'a geçelim.
Yeni böyle sıkıntı.
Yavaş. Yavaş yavaş.
Aa, bak kendi kendine gitti işte. Ayağımı gazdan çektim.
Oğlum işte otopilot var yani, yarı otonom sürüş sürüyor. Dün akşam İzmir'den Ayvalık'tan geldim. Bunu aldım. Müthiş yani araba.
Bir dakika dur şimdi.
180'e kadar da destekliyor.
Şimdi kendi kendine mi gidiyor?
Evet. Önde bir otomobil varsa frenliyor. Şeritte falan müthiş ayarlıyor. Bununki çok iyi çalışıyor. Bu yarı otonomu destekleyen sürüş asistanları. Akarak geldim. 180-200 de gidiyor bu arada. 1-2 turbo diye millet gitmiyor zannediyor da.
Deneyelim.
Gidiyor hocam. Deneyelim. Oğlum geçince yalnız kalite farkı bilmiyorum da bariz var abi.
Abi şöyle bir şey var.
Bu araba çok iyi hissettiriyor yani.
Cupra'nın orası böyle dolu ya. Bu böyle bir şey eğimli olunca gerçekten çok dolu duruyor bu araba.
Evet. 3 boyutlu böyle içe gömmüşler falan.
E o kadran niye 3 boyut, ben onu anlamadım bir türlü.
Hayır yani sadece orası değil. Buralar falan da öyle.
Burası da öyle.
Çok güzel abi. Çok zengin arabanın her detayı, içindeki her detayı. Neyse.
Şanzımanı çok iyi ya.
Her detayıyla çok zengin, çok iyi hissettiriyor bence. Bilmiyorum. Ben acayip beğendim 408'i. Şimdi bir de Cupra'dan buraya geçince sanki bir de büyük segmente geçmiş gibi oldum.
Bir de ferah bir arabaya geçtiler sanki.
Ha, ha, hissiyat, kalite olarak öyle. Yani ben hatta karşılaştırırken biraz tereddüt duydum.
Koltuk çok güzel ya.
Ulan hani tam böyle birebir aynı segment değiller ama sıkıntı olmasın falan filan hesabı ama şey günün sonunda bu ikiliyi kıyaslayan çok olmuş globalde dünyada.
Bak o kadar sert değil ama.
O yüzden böyle bir şey yaptık. Bu onun kadar sert değil.
Değil.
Ama yani tutmaya gelince tutuyor bu arada. Tedirgin etmiyor seni yani. Yol tutuş falan da kötü değil arabanın gördüğün gibi.
Bakacağız.
Viraj dinamikleri, iletişimi, şuyu buyu.
Sen bana yaptın, sıra bende. <laughs>
Bence güzel baba.
Araba çok güzel ya.
Yani araba şey çok tok.
Bir de direksiyon şey gibi, simülasyondaki direksiyonlar var ya. Hatırlarsan simülasyon oynuyorduk seninle.
Ha, küçük direksiyon. Evet.
<laughs> Seni nasıl geçiyordum orada? <laughs>
Ben hatırlamıyorum öyle bir şey. Rüyanda mı geçiyordun? Nerede geçiyordun?
Yok abi.
Oğlum araba şey yani günün sonunda özetle hakikaten yani
Dikişleri de çok güzel ha. Yeşil öyle. Su yeşili.
hem içindeki malzeme kalitesiyle zengin hissettiriyor hem de sürüşüyle de. Bak Cupra'da ne diyorduk az önce?
Aa burası da şey.
Orası da dokunmatik hocam.
Dokunmatik.
Hı hı.
Çok güzel yapmışlar bunu ha.
Değil mi? iToggle diyor buna. Böyle kısa yol geçişleri falan da var hatta. Bak yaptım.
Ekrana bak, çok güzel yapmışlar ya.
Çözünürlüğü şu su bence çok çok iyi. Her şey bu arada dokunmatik değil Cupra'daki gibi. Bak havalandırmayı şuradan fiziksel tuşlarla yönetiyorsun. Hani bu da güzel bir detay.
Bunun olması güzel ya.
Değil mi?
Evet.
Bir de abi yüksek hıza çıktığın zaman bu arabadaki en güzel nokta yalıtım falan çok iyi yani.
Ses almıyor, onu fark ettim. Evet, ses almıyor. Cupra gibi değil. Cupra mesela çok ses alıyor içeride.
Çok ses alıyor hocam. Kablosuz şarj şurada bu arada. Şurayı çok güzel tasarlamışlar. Vites topuzunun, vites seçicinin daha doğrusu yeri güzel.
Abi şöyle vitesi diyorum ya, yavaş yavaş kaybettiriyorlar. Burada vitesi iyicene küçültmüşler.
Evet.
Burada telefon şarj etmeyecek ne?
Burada bayağı bir alan doğmuş. Var var. Kablosuz bak şu an şarj oluyor bu.
Burada. Peki burada ne var?
Orada da öyle eşya gözü yapmış herif.
Abi ben çok güzel yapmışlar.
İki bardaklık var. Eşya gözleri burada zaten biraz daha iyi. Tam emin değilim ama orada da kablosuz şarj vardı galiba. Şurada şöyle bir kolçağımız var. Yani kapı içi gözler, ergonomik şusu busu. Bu otomobilin güzel. Bu abi yani hem hacim olarak hem içerideki yaşam alanı olarak hem de kalite olarak biraz daha yukarıda hissettiriyor bu araba genel olarak.
Abi direksiyon çok kaliteli ama ya.
Biraz daha Peugeot bununla biraz daha yukarılara oynamış bu arabayla bence.
Abi şanzımanı değiştirdiler ya, başka hiçbir şey demem ya.
Değil mi? 8'leri oran var abi. Tam otomatik ama çift kavrama gibi davranıyor. Bak şu kulakçıklarla manuel de değiştirebiliyorsun. Çift kavrama gibi davranıyor şanzıman. Böyle
Abi şanzıman geçişleri çok güzel.
kick off yaptığında hemen tepki veriyor.
DSG gibi bak basıyorsun bak gördün mü bir anda vitese geçiyor.
Evet.
Yani seni bir sarsmıyor.
Evet, DSG'den en bariz farkı o zaten.
Ne diyor?
Düşük hızlarda DSG biraz sarsar.
Evet.
Böyle ilk kalkışta birden ikiye geçerken falan.
Bu yeni 1.5'lerde belli ettiriyor onu hatta.
Bunda öyle bir şey yok. Bir daha biliyorsun tam otomatik olduğu için bu daha sağlam tam otomatikler. Çift kavramalar her zaman biraz daha narinler. Bir de öyle bir durumda var. Bütün bunları böyle göz önüne aldığın zaman hani FP olarak bu otomobil bence Cupra Formentor'a göre daha iyi bir yerde. Şimdi adaptifi kur mesela Egea ile şeyde gider. Egea'yı böyle takip eder.
Ama çok iyi yol tutuyor ya.
Değil mi?
Harika tutuyor abi.
Yavaş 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 yavaş. İyi tutmuyor mu? Çok iyi tutmuyor.
Çok iyi tutuyor ya.
Yani beklemiyorsun bir de değil mi? Daha yumuşak olmasını falan bekliyorsun.
Yok. Ay sarsar bizi içeride diyorum ama.
Ya orada ben de tırstım yani hani çünkü bağlantı sağlam şeydi. Sertti. Tamam sen de hızlısın.
Hayır.
<laughs> Bunu duymak istiyorsun değil mi? Tek şey bu yani.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hızlı değilim ne?
Hayır, onu duymak istemiyorum.
Oğlum çok güzel döndü bak orayı da. Yani bütünüyle
Araba sarsmıyor. Hayır, şunu yapmıyor yani içeride. Onu demeye çalışıyorum.
böyle jöle gibi sallamıyor.
Hani böyle aynen öyle. Onu demeye çalışıyorum abi.
Evet.
Bir daha bir şey var. Çok ses almıyor araba. Cupra gibi değil.
Değil mi? Değil mi?
Abi şuraya bak.
Bak kesinlikle bu araba Cupra kadar sert değil.
Bak şimdi burada hafif viyadük var. Bak.
Nasıl emdi?
Hiç hissettirmiyor yani. O çok güzel bir şey.
Çok tatlı ya. Bak ki Cupra kadar kesinlikle sert değil.
Cupra çok sert.
Cupra biraz daha iyi tutuyordur bundan. Eminim yani. Ama bunun viraj limiti de onun çok gerisinde değil. Bütün bunlar olurken
Otomobil Dünyam.
teşekkür ederim. Bak görüyorsun. Peugeot tanıyor bizi. Yani bizi tanımanız lazım arkadaşlar. Bak Peugeot tanıdı bizi. Cupra tam bir tanıyamadı da Peugeot biliyor bizi.
Cupra sürekli ne istiyorsunuz deyip duruyor bize.
<laughs> Neyse. Teşekkürler. Neyse. Yani bütün bunlar olurken de arabanın genel konforu abi gayet iyi bak. Hem süspansiyon sönümlemesi bak yalıtım.
Abi araba çok güzel ya.
Yalıtım çok güzel. Bir de bak şimdi abi şunda şunu fark ettim.
Çıt yok.
Peugeot'da yeni arabalarında bir, şanzımanı çok güzel yapmışlar. İki, yalıtım çok iyi. Üç, kaliteyi bayağı iyi yapmışlar yani.
Değil mi? Lafta değil, hissediyorsun abi kalite.
Evet.
Bak
Direksiyondaki kaliteyi çok iyi hissedebiliyorsun. Baksana abi direksiyona.
abi koltukları mesela ikisi de elektrikli.
O koltuk çok başka abi ya.
İkisi de elektrikli.
Koltuk olayına hiç girmiyor. Koltuk gerçekten acayip.
Hissiyatı müthiş. Rengi de çok iyi değil mi?
Renk aşık oldum ya.
Rengi falan ben de.
Acayip güzel yani. Bu renge çok uyumlu olmuş. Ve koltuk spor koltuğu gibi çok yumuşak ve rahat yani. Ve seni sarıyor yani.
Evet. Evet.
Abi bu araba çok güzel bak.
Furkan.
120 ile gidiyorum, halen ses yok çok.
Bizimki hipnoz oldu.
140. Şanzıman çok güzel ya.
Değil mi?
Harika. Baksana abi. Abi ne güzel gidiyor ya.
Kabine aldı ses seviyesi.
Bir anda 200 yapıyor araba.
Ha. Yürüyor da yani hocam. Öyle boş da değil.
Acayip hızlı gidiyor araba şu an.
Yani 1-2 yürümez gibi düşünüyorsun ama gidiyor.
Baksana.
Bu arada 130 beygir. Tork değeri 230 Nm. 0 yüzü 10.4 saniye. Cupra'nın abi 0 yüzü 8.9 saniye. Yani 1.5 saniye bundan daha hızlı ama bu böyle hani hiç gitmezmiş gibi düşünüyorsun kullanmadan. Kullanınca çok da öyle olmadığını görüyorsun.
Cupra'dan sonra ses yalıtımı gerçekten harika diyorsun buna.
Arkadaşlar bizim bu videodan aktaracaklarımız bu şekilde. Umarız video hoşunuza gitmiştir. Bizim bahsetmediğimiz sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa alta yorumlarınızı bekliyoruz. Bu gibi yine karşılaştırmalar gelecek. Neleri merak ediyorsunuz alta mutlaka yazın. İçeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa beğenmeniz, kanala abone olmanız da bizler açısından çok önemli. Bu gibi başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.